Çekiyoruz Kadı İyaz Hazretlerine tabii ki ittibaen. Bismillah, Allah'ın ismi şerifiyle, Allah ismi şerifiyle, öyle Allah ki Er-Rahman, son derece rahmet ve merhamet sahibi olan, Er-Rahim, ziyade rafet ve esirgeme sahibi olan, böylece dünyada kafir, mümin herkese merhametini yollayan ama ahirette rahmetini ancak inananlara tahsis buyuran o Allah'ımızın ismi şerifiyle başlanmış oluyor. Şimdi ve bir tevekkel, ancak kime güvenirim diyor, Allah'ıma güvenirim. Allah tamamına erdirsin. Kâlel fekîhül kâzıl imâmül hâfiz Ebu'l Fadıl. Kadı, fıkıh alim, fakih fıkıh alimi. Kadı, şeriat mahkemesinin hakimi o zamanki dönemde çok büyük ilim ister. El İmamül Hafız, hafız deyince Kur'an hafızıdır, hadis hafızıdır, imamdır, Maliki mezhebinde derecesi yüksek alimdir. Ebu'l Fadıl. İyaz adı nedir? İyaz'dır. İbn Musa, Musa'nın oğludur. İbn İyaz, o da İyaz'ın oğludur. Yani dedesinin adı da İyaz'mış. Kendisi dedesinin ismiyle müsemma. El-Yahsubiyyü radıyallahu anh ve Allah ondan razı olsun. Rabbimiz onu da razı etsin. Öyle cennet bahçesi gibi bir kabri var. Öyle durursun orada feyiz, sekinet, yağar da yağar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok kabrine beraber irtibatları var. Yahsubi diyor, ya Yahsabi üç hareke var satta. Yahsub Yemen'de bir efendim Yahsub İbni Malik bir kabile babasıdır Yahsub. Tabi bunların hepsinin asılları nereden geliyor yine? Yemen'den geliyor. Siz de bir kahve Yemen'den gelir biliyorsunuz. Halbuki bütün bu ulema, evliya, seyitler nereden geliyor? Yemen'den geliyor. Çünkü Resulullah el imanu yemanun vel hikmetu yemaniye. İman Yemenlidir, ilim Yemenlidir, hikmet Yemenlidir, tasavvuf Yemenlidir, nur, bereketler hep. Allah Teala'nın manevi nefesini Yemen'den hissediyorum diyordu Resulullah. İnni le ecidü nefeser rahman min kıbelil Yemen. Rahman'ın nefesi, Allah bizim gibi nefes alır mı? Haşa. Ne demek? Allah'ın tecellileri nereden geliyor? Yemen'den geliyor. Ve kıyamete yakın bütün Müslümanlara Rabbim bir anda öldüreceği zaman, çünkü Allah diyen bir tane kalsa kıyamet kopmuyor. Bu sefer de tabii bir anda ölmeleri lazım ki vakit geldi. Nereden rüzgar gelecek? Yemen'den gelecek. O Yemen'den gelen rüzgar ne yapacak? Zerre kadar imanı olan her Müslümanın sağ koltuğunun altına girecek. O yel girer girmez o vefat edecek.